İzmir'den size bir kuple İzmir havası. İzmir'i özleyenlere gelsin. Bugün yirmi üç Nisan. İzmir'de başka bir hava var tabi. yirmi üç Nisan hissediliyor. Şimdi Alsancak'tayız. Ben de Alsancak'ın bu arka sokağına ilk defa geliyorum. Çok güzel eski yapılar varmış. Harika. Bayılıyorum bu eski yapılara. Hemen sahil, hemen sahilin bir arka sokağı. Ben de çok tam olarak bilmiyorum. Bu kadar uzun vaktim de yok. Gideyim öğreneyim, size tam detaylı şey vereyim, bilgi vereyim ama e, bir kilise, çok eski bir kiliseye benziyor. İzmir'e gelip merak edenler olursa sahilin hemen bir arka sokağı. Acelem olduğu için çok detaylı çekemiyorum ama yine de dayanamadım. Küçük bir parça çektim. Şimdi çekiyorum.
Şu gemiler. Şimdi karşı yakaya geçtik. Burada da bir insan seli. Gerçekten hakkıyla kutluyorlar yani yirmi üç Nisan'ı. Şu kalabalığa bakın.
Gel Zeybek izleyelim gel.
Şimdi bu güzel günün coşkusunu gençlerimizin konuşmalarına bırakıyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü kurulması ile millet egemenliğinin resmen hayata geçirilmiş, bu önemli bir Gazi Mustafa Kemal tarafından millet egemenliğinin sonsuz haklarına kalan çocuklara armağan edilmiş demokratik bir çocuk bayramıdır.